Değerli velilerim, sevgili öğrencilerimiz, e, kurum olarak Oğuzhan Özkaya Eğitim Kurumları olarak uzaktan eğitim sistemimiz tamamen hazırdır. E, beş yüz kişilik öğretmen kadromuzla son iki haftadır bunun üzerinde çalışıyor idik. E, olası bir tatil durumunda ön e, görü çerçevesinde belirli önlemlerimizi almıştık. Bu iki haftalık süreci de beraber e, uzaktan eğitimle çocuklarımızı destekleyeceğiz. Gerek canlı e, birebir anlatımlar, gerek e, konu anlatımı, e, gerek soru çözümleri, e, bir e, plan ve program belirledik. Bu programda öğrencilerimiz pazartesi sabah saat dokuzdan itibaren e, evlerinde, öğretmenlerimiz de e, kendi evlerinde direkt öğretmenlerimiz de soru çözüm ve e, canlı online e, konu anlatımları söz konusudur. E, hem e, ülke olarak hem kurum olarak e, bir adım önde olmanın gururunu yaşıyoruz. Saygılarımla.